Onlar da lütfen ışıklarınızı açıp kapatın ki yarın hepinizi ana habere çıkaracağım. Söz. Lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay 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 lay. Arabasının, evinin neyi var neyi yokun varsa yakın. Değil, ışıklarınızı yakıp söndürün. Lütfen.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin. La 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 la.
Yüreğim gidememek mi? Ben de gözlüyorum her şeyinle. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Lay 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 lay. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Salla! Adın yazılacak yüce her taşa. Yaşa Mustafa.